Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor. Ve saklanmayı seviyor. C E C E Hop hop baykuş. Baykuş Hop Hop ve arkadaşı ağaç kakan Tık Tık motorla geziyorlar. Baksanıza küçük kuşlar, karıncalar neyle oynuyor? Çimende yeşil bir silindir yuvarlıyorlar.
Hey.
Masanın üzerinde daha çok yapı taşı var. Bunlar bir oyuncağın parçaları.
Oo.
Yapı taşlarını yarım künenin üzerine yerleştirmeliyiz. Kuleyi deviren oyunu kaybeder.
Hadi oynayalım. Hay.
Tamam. Peki zar nerede? Evet Tık Tık.
Hmm. Hmm.
Bu küp zara benziyor. Ama bize farklı bir zar lazım. Üzerinde renkli daireleri olan bir zar. Evet, bize bu lazım. Hmm, onu alamıyor musun?
Yetişemiyor. Çubuk lazım. Oy. He.
İyi fikir Hop Hop.
Ha.
Bu dal ile zarı masanın altından alabiliriz. Bam! İşe yaradı. Artık oynayabiliriz. Tık Tık, başlamak ister misin?
Sen başla.
Hadi zarı at. Bakalım hangi renk gelecek? Kırmızı. Tık Tık kırmızı bir yapı taşı almalı. Onu yarım kürenin üzerine koy. Hop hop, şimdi sıra sende.
Yeşil.
Yeşil bir yapı taşı al. Aferin. Sıra yine Tık Tık'ta. Sarı. Şimdi sarı yapı taşı geliyor. Oldu mu? Evet, kule devrilmedi.
O. Turuncu. I. Eh.
Eyvah, kule sallanıyor ama hala ayakta.
Oo. <laughs>
Sivrisinek yarım küreye iniş yaptı ve kulenin dengesini bozdu. Kule devrildi. Üzgünüm Hop Hop, oyunu kaybettin.
Bu hiç adil değil.
Üzülme, tık tık sivrisineği yakalayacak.
Bu? <laughs>
Yakaladık seni.
Sivrisinek, oyunumuzu bir daha bozma.
Sivrisinek anladı. Aa, birileri daha oynamak istiyor. Hangi renk geldi? Yeşil.
Karıncalar, bizimle oynamak ister misiniz?
<laughs> Evet, sarı attılar bile. Yeşil, mor, turuncu. Şimdi de sarı. Ay, kule yana doğru eğiliyor. Hop hop, sıra sende. Kırmızı yapı taşı koymalısın.
Oo.
<laughs> Sivrisinek hop hop'a bu sefer yardım etti.
<laughs>
Kuleyi dengeledi. Tık tık, karıncalar, üzülmeyin. Belki bir dahaki oyunu siz kazanırsınız. Aa, sivrisinek uçup gidiyor.
Oo.
Boom!
Ha?
Hadi bir daha oynayın. Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor. Ve saklanmayı seviyor. C E C E. Hop hop baykuş. Merhaba hop hop.
Merhaba.
Oho! Baykuş topla kuleyi devirdi. Hedefi vurdu. Kule parçalara ayrıldı. Kırmızı, sarı ve <laughs> yeşil parça salyangozun üstüne düştü ve onu kapattı.
<laughs>
Hop hop oyuncakları topluyor.
Yarı küre, yarı küre, küre.
Yeşil kanat. Tık tık salyangozu kurtardı.
Yarı küre, yarı küre, küre.
Hop Hop yeşil küreyi birleştirecekmiş. Ama diğer yarısı nerede? Onu arayalım mı? Çalıların arkasında yok. Karıncalar, yeşil yarı küreyi siz mi aldınız? Almamışlar.
<sighs>
Peki kimde olabilir?
Hmm.
Oyuncağın işte burada Hop Hop. Tık tık ondan şapka yapmış. Ha ha, iki şapka.
Yarı küre, yarı küre, küre.
Küreleri birbirinin üzerine koyarsak trafik ışığı olacak.
Kırmızı,
Salyangoz, dur. Kırmızı.
sarı,
Hazırlan.
yeşil.
Devam et salyangoz. Yeşil ışık yandı. Hop Hop kırmızı topu kaydıraktan yuvarlıyor. Top iki parçaya ayrıldı. Tık tık ise iki topu birden aşağı yuvarlıyor. Hmm, baykuş nerede? Tık tık, onu görüyor musun?
Sürpriz.
Tık tık sürprizleri çok sever. Sence topların içinde ne var? Açılmıyor mu?
<laughs>
Top açıldı. İçinden traktör çıktı.
Traktör.
Baykuş bir şeyler inşa ediyor. Bu nedir? Hop hop.
Renkli kule.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu kule altı parçadan oluşuyor. Traktör, devam et. Ha ha! Yeni bir kule yapmamız gerekecek.
Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor ve saklanmayı seviyor. C E C E.
Hop hop baykuş. Bu Baykuş Hop Hop'un evi. Ve bu da onun için bir sürpriz. Hop hop, neredesin? Onu görüyor musunuz? <laughs> Hadi çık, seni gördük.
<laughs> Merhaba.
Merhaba küçük baykuş. Sana bir sürprizimiz var. Pencereye git.
Oo.
Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Bir çiçek.
<laughs> Hayır. Rüzgar estiğinde bu çiçek dönüyor. Bu bir fırıldak.
Fırıldak. Fırıldak.
Hadi bir dene, üfle. Eyvah! Fırıldağı al. Onu tamir edelim. Fırıldak rafın üstüne uçtu. Onu alabilmesi için hop hop bir şeylerin üstüne çıkması gerekiyor. Aferin. Bakın, hop hop kanatlarını çırpınca fırıldak dönüyor.
Fırıldak. Fırıldak.
Hop hop, sen de fırıldak gibisin. Arkadaşın Tık Tık'a yeni oyuncağını gösterelim. O nerede?
İşte burada. Merhaba tık tık ağaç kakan.
<laughs>
Bu bir fırıldak. Dönmesi için üflemelisin. Tık tık, hadi koş. Fırıldak dönüyor. Şimdi Hop Hop'un sırası. Hop Hop çok hızlı koşuyor. Böylece fırıldak da hızlı dönüyor. Hey küçük baykuş, yoruldun mu? Bir motosiklet. Hop Hop, ne yapmak istiyorsun? Hop Hop fırıldağı motosiklete taktı. Kuşlar motosikleti sürecekler ve fırıldak çok hızlı dönecek.
Yuhu!
<laughs> Fırıldakla oynamak çok eğlenceliymiş.
Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor. Ve saklanmayı seviyor. C E C E. Hop hop baykuş. Tık tık ağaç kakanın evinin önünde sarı bir çember var. Çember, dönmeyi bırak. Bu sefer yeşil bir çember geldi. Peki başka çemberleri var mı?
Aa, mavi. Çok güzelmiş. Baykuş Hop Hop mor çember getirdi. Aa, Hop Hop saklandı. Baykuş, neredesin? <laughs> Baykuş hangi çemberin arkasına saklanmış? Mor çemberin arkasına. Merhaba. Bak, bizim yanımıza kelebek geldi. Sarı kelebek sarı çemberin üzerine kondu. Aa, çember de düştü. Pam! Pam! Çemberlerin düşmesi Tık Tık'ın hoşuna gitti. Şimdi de renkli davullara benziyorlar. Davul! Hop Hop oyuncak davulunu getirdi. Sopaları da al Tık Tık. Süper bir konser oldu. Kuşlar, nereye gidiyorsunuz? Bu da ne? Piramidin temeline benziyor. Bu da üstü. Çok ağır. Oyuncağı Tık Tık'ın evine götürüp piramidi çemberlere geçirmeliyiz. Hop Hop ekskavatörle geldi. Aferin sana güçlü ekskavatör.
Üstünü indirelim. Sarı çemberi kaldırıp yerine yerleştiriyoruz. Yeşil çember. Mavi. Mor. Roket uçuşa hazır. <laughs> Kuşlar salıncaktan roketi uçuşa geçirmek istiyorlar. Üç, iki, bir. Başlat. Ve roket uçtu. <laughs> Piramidi tekrar yapabiliriz. Oley!